Merhaba sevgili aslan burçları, yükseleni ve ay burcu aslan olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz güzellerim. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Rabbim öncelikle her şeyin sağlıklısını, güzelini, hayırlısını nasip etsin inşallah. Güzel dileklerimiz, güzel enerjimiz, güzel niyetlerimizle bugün Aslan ve yükselen Aslan burcuna özel bir on beş Eylül videosu çekeceğiz canlarım. Bakalım aslanlara nasıl bir enerji bekliyor, neler gösterecek kartlar. Öncelikle niyetimizi ettik. Öncelikle enerji kartlarıyla bakacağım. Bakalım nasıl bir enerjisi var aslanların bir on beş Eylül'de. Evet, biliyorsunuz sevgili aslanlar, ayın yirmi üç Ağustos'tan itibaren bir Merkür e, retrosu var. İletişimlerde eskilerden geri dönüşler, e, iletişimi bol, araştırması bol, atik, hareketli bir dönem geliyor. Bilginiz olsun. Güzel düşünelim, güzel enerjileri çağıralım ve güzellikler olsun canlarım. Yani Merkür ne demek? Merkür hareket demek, iletişim bol, hareketli, atik, e, hızlı gelişen bazı şeyler, sabırsızlık. Buna dikkat etmemiz gerekiyor canlarım benim. E, maddi yönden hayatımıza katkıları olabilir. Dediğim gibi bitmiş olan, geçmişten kalan kişilerden e, size geri dönüşler olabilir. Böyle bir enerji geliyor. Bilginiz olsun sevgili aslanlar. Bakalım neler olacak, neler var. Bu arada canlarım benim, yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Emeğimin karşılığını verdiğiniz için, güzel gönderdiğim güzel enerjiyi, aşkı aldığınız için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Bu arada iki kart çıkardı. İkisini de açtım. Ayrıca teşekkür butonu kullanarak kanalıma destekte bulunan herkese çok çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Rabbim rızkınızı, bereketinizi daha çok arttırsın canlarım benim. Empati güzel bir şeydir. Sonuçta bir emek sarf ediyoruz ve inanın ki, inanın ki özel bakımlara nasıl özen gösteriyorsam, inanın genel bakımlara da aynı e, sevgiyle, aynı enerjiyle bakıyorum. Zaten izleyici de bunun farkındadır. Detaylarına kadar iyi veya kötü ne çıkarsa ben söylerim. Reyting peşinde değilim, ihtiyacım da yok. Onun için arkadaşlar bir nebze de size yardımcı olduysam ne mutlu bana.
Fikir vermek çok önemlidir. Fikir almak çok önemlidir. Ee, onun için verdiğim du- duyguyu, verdiğim enerjiyi aldığınız için ki veriyorum ki alıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Ve sizden de ziyadesiyle onu aldığım için daha enerjik ve daha mutlu, daha severek, her şey böyledir. Verdiğin emeğin karşılığını almak çok güzel bir mutluluktur. Canlarım benim. Evet, bakalım ne çıkardı? Pes etme noktasına gelmek ve bununla sınanmak. Mütevazi bir yaşam tarzı, ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar. Şimdi burada canım aslanları yorulmuş olarak gösteriyor. Hayat mı yordu, özel hayatı mı yordu, haksızlıklar mı yordu? Kesin burada bir pes etme noktasında olduğu ve gerçekten yorulduğunu gösteriyor aslanın. Bununla sınanmak diyor. Bu senin sınavındır diyor sevgili aslan. Aslanlar e, çok sakin, kibar. E, aslanın bir duruşu var. Yani yapabileceği şeyler var, yapamayacağı şeyler var. E, aslanlar e, çirkeflik yapmayı sevmez, saygısızlık yapmayı sevmez ve saygısızlık da istemez. Böyle bir enerjidir aslanlar ve çok olgun karaktere sahiptir. E, ego demeyelim de gururlu burçlardır. Ormandaki aslanı düşünün. Onun duruşu, onun asilliği yüz kişinin içinde aslan seçilir. Ama e, aslan içindeki duyguları pek fazla ifade eden burçlar değil. Hep kendinde biriktirdiği için üzüldüğünü gösteriyor ve burada bir pes etme noktası var. Yani ben yoruldum diyor, artık yeter diyor. Böyle bir enerji verdi. Mütevazi bir yaşam tarzı. Dediğim gibi aslan e, kimseye zarar veren, e, çok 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 fazla şeylerin peşinde koşan burçlar değil aslan burçları. Onun için diyor ki artık ben yoruldum, hiçbir şey istemiyorum. Ben kendime, e, hani kendi içime, kendi özüme çekilerek mütevazi ve rahat bir e, yaşam istiyorum ki böyle bir enerjinin geldiğini gösteriyor. E, ruhsal derinlik ve felsefik yaklaşımlar, bu zaten aslanın işidir. Ee, söylediğim gibi yorulmuş olarak gösteriyor aslanın dinlenme zamanın diyor. Dinlenmeye ihtiyacın var. İlişkilerde bağımlı olmamalısın. Demek ki kartın bana gösterdiği bir kararsızlık söz konusu, önemli ayrıntılar ve detaylar var burada. Bunu gösteriyor ve özellikle ilişkilerde ve iletişimlerde E, sanki bir şeylere karar vermek istiyor ve bu kararı veremediğini gösteriyor. Önemli detayları kaçırıyorsun diyor. Daha mantıklı ve acımasız ol demiyorum sana bak. Daha mantıklı ve e, merhametinle değil, lütfen mantığınla düşün ve karar ver diyor kart. Bunu gösteriyor. Özellikle ikili ilişkilerde, evliliklerde bağımlı olmaman gerekiyor. Karşı koyman gerekiyor.
Siz özelsiniz diyor. Dünyadaki hiç kimse e, bir diğeriyle aynı değildir. Kimse sizden değerli değildir. Kimse seni e, üzemez. Buna izin verme diyor. Kimse e, sana aşka, e, niyete doğru olduğunu söyleyemez. E, aşkta neyin doğru olduğunu, yani kararlarını kendin ver diyor. Kimsenin etkisi altında kalma. Kimseye fazla fedakarlık yapma. Kimsenin seni üzmesine izin verme. Burada enerji olarak aslanların ilişkide sıkıntı yaşadıklarını gösteriyor. Ve sanki karşı koyamadıkları bazı şeyler var. Ee, ve her gün aynaya bakın ve nefes aldığınız için şükredin diyor. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı e, başarırsanız ilişki sürebilir diyor. Kendini karşı tarafa göre ayarlama diyor sana. Anlatabiliyor muyum? Kendini kimseye göre ayarlama. Ben böyleyim. Beni kabul eden böyle kabul etsin enerjisi yansıtıyor burada. Kendini başkaları için değiştirmeye çalışma. Fazla fedakarlık yapma. Kimse senden değerli değil diyor. Bunu dikkate alman lazım sevgili aslan. Sadakati çıkardı ve burada aşkın kabulü ve kanaat etmeyen ve burada bir ne görüyor, gösterebiliyor musun? Ee, bazen hırsından kaybettiğini ve kıskançlık yaptığını gösteriyor. Hasretini çeken insanlar var sana karşı enerji, negatif enerji besleyen, seninle uğraşan, senin hayatına özenen ve nazar ve negatif enerjiden bahsediyor. Kendi kendini yiyip bitirmene gerek yok diyor. Gözünü açman lazım ve kendi zevklerin için hareket etmen, kendi kendini mutlu etmen gerekiyor diyor net. Cezalandırmak, mahkumiyet, esaret altında hissetmek. Aslanın sıkışıp kaldığını gösteriyor. Özellikle aşktan yana. Kendi kendini cezalandırmaya gerek yok diyor. Mahkumiyet, kimsenin etkisi altında kalma diyor. Ve baskı altında hissettiğim bir enerjidir. Ama aşkın kabulü, bak görüyor musun enerjinin güzelliği? Aşkta hareketlenmeler var. İlişkinde geri dönüşler var. Aşkta mutlu olacağın bir dönemdir sevgili aslan. Lütfen kendini yorma, kendini üzme diyor. Yani biraz sabret diyor. Şimdi detaylı bakıma geçeceğim canlarım. Bakalım aslan ve yükselen aslanlara bir on beş Eylül'de neler bekliyor? Niyetimizi ettik. Bakımımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmanızı istiyorum, rica ediyorum. Çünkü emek sarf ediyorum. Emeğin karşılığı ve sizi empatiye davet ediyorum.
Ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz, videolarımı izledikten sonra iyi, e, beğeni yapıp e, nasıl hissediyorsanız bir yorum atarsanız çok mutlu olurum ve beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz canlarım. Emeğe saygıya davet ediyorum sizleri. Onun dışında ikinci kanalım Nur Tarot iki. YouTube ikinci kanalım Nur Tarot ikide her cumartesi akşam saat ondan sonra abonelerime özel canlı yayın soru cevaplar yapıyoruz. Herkes davetlidir kuzularım benim. Şimdi bunu neden yapıyorum? Kimisinin durumu vardır, kimisinin yoktur. Ben bu soru cevabı sırf abonelerim için yapıyorum. Herkes katılabilir. Yani orada e, kiminin duası kiminin parası derler ya. Ben bunu size düşünerek yapıyorum. E, onun için herkes de davetlidir canlarım. Benden bireysel danışmanlık almak isteyenler sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya'ya yazabilirsiniz. Derya Hanım size her türlü bilgiyi verecek kuzularım. Ee, bu arada bakımlarımı WhatsApp görüntülü yapıyorum. Lütfen görüntülü tercih eden kişiler yazsın. Ee, ben enerjisini aldığım kişiye bakmayı seviyorum. Ben öyle ses kaydıyla falan vallahi uğraşamıyorum. Kimse kusura bakmasın. Kupa yedilisi. Güzel. Bakalım. Oo, Asa Kralı senin kartın. Ama işte kılıç üçlüsü işleri sıkıntıya sokuyor. Özellikle ilişkilerde aslan yaralı, ilişki durumları, aşk hayatıyla ilgili, ikili ilişkiler ve evliliklerde sıkıntı yaşıyor aslanlar. Yapmayalım, birbirimizi üzmeyelim arkadaşlar. Gerçekten ömür çok kısa. Yarın ne olacağını bilemeyiz. Onun için kimsenin canını yakmaya gerek yok. Net olalım ilişkilerimizde. Seviyorsam seviyorum, sevmiyorsam sevmiyorum yani. Bu kadar birbirimize üzmeye ne gerek var? Evet. Ana kartları çok ağırlıklı çıkardı. Bak, İmparator kartını çıkardı. Asa kralını çıkardı. Bu direkt sizin kartınızdır. Asa asını çıkardı. Başarı ve zaferden bahseden bir enerji. Neyse, bakımımıza geçelim. Evet, burada inat yaptığın bazı şeyler var. İlişkide inatlaşma var. Karşı taraftan bir beklenti içerisinde gösteriyor seni. Ben üzerime düşen her şeyi yaptım. Sen bana haksızlık yaptın. Şimdi hiçbir hareket etmeyeceğim. Ben durduğum yerde duruyorum. Seni bekliyorum enerjisini veriyor. Artık sıra sende demişsin. Şimdi ayın dördü, yedisi aşk hayatında Hareketlenmeler var. Geri dönüşler var. Karşı taraftan sana geri dönüşler, alacağın bir mesaj ve hayal ettiğin ne varsa onu alacağını gösterir sevgili aslanlar. Şimdi genele baktığımız zaman ikizler kova terazi, yükselen ikizler kova terazi ile sıkıntılar var ilişkide. Koç aslan yay, yükselen koç aslan yayla sıkıntılar var ilişkide. Bunu gösteriyor. Devam edeceğim şimdi canlar. Ee, evet, burada gözlemlediğin yere ulaşacağını gösteriyor. Ayın beşi ve on beşi muazzam haberler var. İş hayatında başarıya, zafere ulaşma, kararını verme, net kararlara varma, yükseliş, atama veya bir terfi alabilirsin kesinlikle. Beklediğin ve gözlemlediğin neyse ona kesinlikle ulaşacağını gösteriyor. Çünkü burada e, Asa Kralı senin e, senin kararlı olman, senin isteklerin ve senin şansındır. Kesinlikle burada bir yükseliş ve duruşunu bozmadan, beklenti içerisinde ol, hiçbir şekilde hareket etmeden beklemeye geçmen gerekiyor. Eğer böyle devam edersen ayın beşi ve on beşi arasında büyük zafer seni bekliyor sevgili aslan. Bu kadar net söylüyorum bak. Burada ne var? Kılıç üçlüsü. İhanetten bahsediyor. Gül kraliçesi. Aşk hayatınızda, ilişkilerde ihanet olmuş olabilir. İhanetten yana sıkıntılar yaşadığınızı. İhanet dediğim illa fiziksel ihanetten bahsetmiyorum. Yalan da bir ihanettir. Verilmiş vaatlerin yerine gelmemesi de bir ihanettir ve bu konuyla ilgili aşk hayatında aldığın darbe, aldığın sıkıntı, karşı tarafın sana verdiği negatif enerji ve olumsuz düşüncelerin tamamen değişeceğini gösteriyor. Bu ne zamandır? Zamanı üçü on üçü arasındaki süreyi gösteriyor. Bu senin canını yakan kişiden kesinlikle geri dönüş ve ciddi dönüşler olabilir. Beklemediği net bir kararla Gül Kraliçesi direkt aşkın kartıdır. Sana eli boş olmayan, elinde bir teklifle gelen, barış teklifiyle, özellikle hava ve e, hava grupları ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi e, den bahsediyor. E, geri dönüşlerin olacağını gösteriyor. Buna dahildir koç aslanıya yükselen koç aslan yaylardan e, geri dönüşler olacağını gösteriyor. Ve burada bu dönüş, bak görüyor musun çıkan perşömen beşlisi, çeşitlilik. Burada o kadar maddi anlamda güç, bak asa asını çıkardı. Maddi anlamda güçleneceğin, güçleneceğiniz, pay konuşamadım. Maddi anlamda güçleneceğinizi gösteriyor. Ve o kadar karta dalıyorum ki gerçekten kusura bakmayın. Ben bakım yaptığımda gözüm hiçbir şey görmüyor. Onun için e, kusura bakmayın gerçekten.
Şimdi e, burada gösterdiği ne var? Kafanda bazı şeyler var. Belki bir iş yapıyorsun, ekstra bir iş daha yapmak istiyorsun gibisinden düşün. İki işi bir arada yürütme gibi, yeni paylaşımlar, yeni sözleşmeler, yeni fikir paylaşımları yapma düşüncen var. Ve burada bu çeşitliliği yapacağını, kesinlikle başarılı olduğunu gösteriyor. Hiç beklemeden yapman gerekiyor. Bak bu sana yeni bir başarı getireceğini ve bu başarıdan dolayı bu düşüncen, düşüncenle kesinlikle zaferi kazanacağını gösteriyor. Bu yine ayın beşi ve on beşini gösteriyor. Bu, bu dönemden bahsediyor. Burada ne var? Kupa dokuzlusu. Kafa karışıklıkları var. Özellikle su grupları, yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç, balık, akrepten beklentin var. Bekliyorsun. Ayın ikisi ve on ikisi arasındaki süre içerisinde bir haber, bir sır, e, su gruplarından bir sır, bir haber ve onun belki senin bilmek istediğin, araştırdığın bir şey vardır. Onu elde etme, ona ulaşma ve onun haberini almadan bahsediyor sevgili e, aslan ve yükselen aslanlar. Şimdi burada ne var? İlham perisi, kılıç dokuzlusu. Şimdi burada e, dediğim gibi o kadar iyi davrandığın kişiden aldığın e, negatif enerjiyi gösteriyor ki ruh halinde bir değişiklik. E, yani beklemediğin bir şeyle karşı karşıya olduğunu ve kaygı içerisinde olduğunu gösteriyor. Bakın e, sevgili aslanlar, bak yine söylüyorum, ayın beşi ile on beşi arasındaki sürede özellikle iş, iş ve aşktan bahsediyorum. Özellikle iş ve aşkta kesinlikle değişimlerin olacağını gösteriyor. Yükseliş var. İmparator kartını çıkardı. Artık bunun üzerine bir kart yok. Yolculuk var. E, ayın yedisini gösteriyor. yedisine kadar olan sürede bir yolculuk söz konusu. İsteğine kavuşma. Kararını vermişin, yol yapma. Şehir ülke değişimi olabilir. Ev değişimi olabilir. İş değişimi olabilir. Çok mükemmel bir başarıya doğru gittiğinizi gösteriyor bu dönem. Gerçekten çok güzel bir bakım ve kartlar muazzam çıkardı. Baş e, melek Mikail'e çıkardı. Ailede huzur. Bak kararsızlık var, ikilemde kalmışsın. Ulaşamadığın bazı şeyler var. Yalan dolan, ilişkide ve evliliklerde olan sıkıntılar, ayrılıklar, ikilemde kalmalar ve onun e, karşı tarafın sana bir yalan konuşmasının ortaya çıkması, ikilemde kalmasıyla ilgili netlik kazanacağını gösteriyor. Bu da dokuzu. Ayın dokuzunu ve dokuzuna kadar olan süreyi gösterdi. Kahvemizi de bir bakalım canlarım.
Sevinç gözyaşların var. Güçlü bir şekilde. Bak yine söylüyorum. Balık ve yükselen balıklar. Su diyelim biz. Yengeç, balık, akrep. Balık ve özellikle yükselen balıklardan geri dönüşler, barışlar. Mükemmel bir aşk haberi. Mükemmel bir gözyaşı var burada. Tertemiz. Şimdi burada ne var? Buradaki kavuşmayı, sarılmaları görüyor musun? Şimdi sevgili aslanlar, iş hayatında bazı problemler olduğunu gösteriyor. Güçlü ve istikrarlı devam etmen gerekiyor. İşinde sıkıntılar yaşamış olabilirsin. Özellikle isim soyisimde S, Ş harfi olan kişiler. Kesinlikle bir yükselişiniz ve sizinle uğraşan bu kişileri yıkıp geçmeniz var. Yani kimseye aldırmazsızın devam etmenizi gösteriyor. Bu bir. İkinci, ailede ayrılmış olan veya ayrılmanın eşiğinde olan aslanlar var. Düşüncesinde ve fikrinde boşanma gibi veya karşı cinsin size karşı yansıttığı negatif enerjiden dolayı soğumalar olan aslan ve yükselen aslanlar, aranızda soğukluk olan kişilerle barış olacağını gösteriyor. Aileyi bir ara top, bir arada toplayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Burada bir e, parayla alakalı sanki miras davasından bahsediyor bu. Tazminat da olabilir, miras davası, bir para alışverişi de olabilir. Bak bu dönemde bunu alacağınızı gösteriyor. Uzun zamandır uğraştığınız bunu, bu parayı veya bu toprak da olabilir, tapu da olabilir. Ee, uzun zamandır uğraşıyorsunuz ama bunun haberini yakında geleceğini gösteriyor. Ortak işlerde muazzam dönem. Sevgili aslanlar, sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle ve özellikle göğüs kısmı, akciğer, nefes, işte e, kalp de olabilir. E, eğer öyle bir sıkıntınız, öyle bir darlanmanız varsa canlarım, lütfen e, çok fazla ilerlemez, e, inşallah ilerlemeden doktora gitmeniz gerekiyor. Böyle bir hani daralma da olabilir bu. Sanki göğsünde bir sıkışma var, darlanma var ama çok güzel bir enerji gösterdi. Gerçekten güzel enerjiler var bu e, ayın biri ve on beşi Eylül'den bahsediyorum. Volkan patlamasını görüyor musun? Mükemmel bir haber alacaksın. Bu uzun bir yoldan gelecek olan haberdir. Özellikle başka ülke olabilir. Başka şehir de olabilir. E, neyse bu haber uzun bir yoldan gelecek olan bir haberdir ve seni mutlu edecek bir haberdir. Zaten bu haberi bekliyordun. Beklenti, beklenti içerisinde olduğun bir haberin gelişini gösteriyor. Bütün sıkıntıları attın. Çok güzel bir bakım oldu. Sadece burada özellikle söylediğim tek bir şey var. Sağlığımıza dikkat edelim diye uyarılarını gösteriyor kartın. Ee, sizi çok seviyorum sevgili aslanlar. Yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın.